Şu soruyla sonra bir kısa ara vereceğiz. Ama şu ilgimi çekti e, gündemle ilgili. Bodrum Antik Tiyatro'da düzenlediğin konserde kadın saçlarını, bunu açıklamanı istiyorum. Kadın saçlarını aynaya bakarak tarıyorsa mutlaka bir erkek tarafından üzülmüştür. Taramıyorsa dünya dönmüyordur. Kadının olmadığı yerde medeniyet olmaz, şarkı olmaz. Kadının olmadığı yerde hiçbir şey olmaz. Ben artık Türkiye'nin ya da dünyanın hiçbir yerinde kadına şiddet duymak, görmek istemiyorum. O yüzden şiir okumuyorum. Onun yerine saçlarımı tarıyorum diyorsun. Ben bu kadar birbiriyle e, alakasız ve felsefi ve iyi ve güzel cümlenin ardı ardına böyle gelebildiğini görmedim. Ve sonra da bunları söyleyip saçlarını taramaya başlıyorsun. Yani bir kere bütün hepsine, hepsinin altına imzamı atarım. Harikuladesin. Sadece anlamadığım şurasını açıklamanı istiyorum. Ne demek istedin soru. Kadın saçlarını aynaya bakarak tarıyorsa mutlaka bir erkek tarafından üzülmüştür. Ne demek bu? Senin deneyimin mi bu?
Bana ilk bir soru sormuştun. Neden e, konserinde izlenmek istiyorsun? Bu bir e, aslında bir proje mi?
Ha, ha.
İşte bu.
Bu.
Beni izlemiş olsaydın bu soruyu başka soracaktın abi. Ben sahneye çıktığım zaman şiir bölümümde tam şiir bölümlerim vardır. Bilirler dinleyicilerim, o piyano girer çünkü.
Hı.
Ben o an saçlarımı taramaya başlıyorum ve insanlar kahkaha atmaya başlıyor. Şimdi bekliyorlar ki şiir okuyacağım. Bir bakıyor Koray saçlarını tarıyor şu an. Ne alaka o kocaman tarak, taramaya başlıyorum. Ve sonra eğilip diyorum ki hani bir kadın saçlarını e, uzun uzun tarıyorsa dünya dönüyor demektir. Bir kadın saçlarını aynaya bakarak tanıyorsa muhtemelen bir halt etmişsindir. O kadın saçlarını taramıyorsa dünya dönmüyor demektir.
Hı.
E, şimdi bir şeyler anlatmak zorundayız. Çünkü ciddi bir mevzu bu.
Ama senin geçmişinden de böyle bir hatıran var daha önce belirttiğin.
Muhakkak.
Ona geleceğim birazdan.
Muhakkak.
Ha.
Ben e, bir şeyler ifade etmek için e, belirli araç gereçler kullanabilirim. E, şarkıyla anlatabilirim, şiirle anlatabilirim.
Hı.
O yüzden diyorum insanların gelip izlemesi lazım. Böyle anlattığımız zaman anlaşılmıyor. Ne yapıyor, ne alaka ya bu adam diyorsunuz.
Yok, bu belli belli ki zaten bu bir hani yazılı bir metin değil, bir mizansen var ve ardı ardına aslında aslında e, cümleler birbirini takip etmiyor aslında burada.
Orada bir mizansen var. Evet, bir mizansen var. Evet, evet, evet.
Yani başka bir şey, bir duygu da anlatılmaya çalışılıyor.
Evet. Ve, ve gerçekten üzülüyorum abi. Sabah uyandığım zaman bir şiddet haberi aldığım zaman yani kahve, o içtiğim kahve zehir oluyor bana. Mutsuz oluyorum yani. Çünkü sadece bizde de değil burada. Dünyanın her yerinde aynı.
Senin geçmişte seni çok etkilemiş olan bir aşk hikayen var galiba. Onun e, hayatından bir soru da var. Onu şu kısa aradan sonra soralım. Tamam. Hanımlar beyler, T V yüz ekranlarında Nokta canlı yayında Sayın Koray Avcı ile söyleşmeyi sürdürüyoruz.
Hayattan bir soru, dördüncü soru. iki bin on yedideki röportajına neden saçımı sakalımı kesmediğimi soruyorlar. Buradan ilk kez açıklıyorum nedenini. Geçmişte aşk yaşadığım birinin saçlarının kesilmesine kıyamazdım. Kırıklarını bile aldırmazdım. O bir gün saçlarını kesti ve hayatımdan gitti. Ve ben bir daha saçımı ve sakalımı kesmedim. O, o gittiğinden beri de böyle uzatıyorum dedin. Çok çok romantik bu söylediğin şey ama bir mağara adamına dönüşmen gerekirdi. Bakıyorum da gayet iyisin. Demek ki kesip duruyorsun arada, değil mi?
Kısalttık. Evet.
Yani ama e, e, evet ama e, demek ki böyle bir e, ne derler eskiler, bir berduşa dönüşmüşsün o gittikten sonra.
Büyük lokmaya büyük söz konuşma.
Değil mi? Öyle mi oldun hakikaten?
Sevmek güzel. Aşık olmak çok güzel.
Güzel ama
Ee, bunu doğru anlatmak
seni terk ederken mi saçlarını kesti?
yok. Saçlarını kesmişti. Ben de uzatmaya başladım.
O saçlarını kestikten sonra gitti mi?
Ben istemiyordum. Bir süre sonra evet.
Evet.
Gittik diyelim. Ya e, sahnede bir e, kadını anlatmak e, hoş olmuyor. Hani çünkü e, o zaman e, işim is, durumu e, durumu efsa, durumu efsaneleştirmek çok hoş değil.
Ama isim vermiyorsun, hiçbir şey tarif etmiyorsun zaten.
Bir kadını e, orada hani tasvir ederken de çok dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü sizi kadınlar da izliyor.
Böyle bir kadın var mı gerçekten?
Evet, vardı.
Ama uydursam bu kadar güzel olurdu yani. Yani bir yazar, bir şair bunu yazabilirdi yani bir hayali olarak.
Uydurmadım abi.
İşte bu çok, benim çok hoşuma gitti. Yani e, bir erkeğin sevdiği kadının saçlarını sevmesi, sakın bunları kesme demesi. Orada güzel bir detay veriyorsun. O detay zaten işin gerçekliğini kanıtlıyor bence. Diyorsun ki kırıklarını bile aldırtmazdım.
Evet.
Yani bazen öyle olur, bir erkek bir kadını sever ve onun güzel saçlarını kesmesini istemez. Erkekler bundan galiba içten içe de korkarlar aslında. Çünkü kadınlarda bir e, yıkılıştır aslında. Ve büyük bir değişiklik arzusudur ya saçları kesme.
Evet. Evet.
E bunu basma kalıp bir şeyden söz ediyoruz ama yine de her gün yaşadığımız bir şeydir bu.
Kesinlikle. Annem saçlarını kestiği zaman babam anneme küserdi.
Ha? Aa, aa,
Evet. Belki de ondan gördüm. Babam anneme küserdi ve e, konuşmazdı. Yani annem barışmak için en güzel yemekleri yapardı, aile toplantıları yapardı, arkadaşlarını çağırırdı ama babam yine küserdi yani anneme.
aa, aa, aa.
Asla istemezdi. E, ve bir gün annem bu küsmelerinden dolayı saçlarını bayağı bildiğiniz böyle çok kısa kesti. Ya buraya kadar olan saçları bir anda böyle sadece çok az bir şey kaldı yani kafasında.
Hmm. Hmm.
Ee, beni seveceksen böyle sev demişti babama.
Aa.
O, ben ona şahit olmuştum mesela. Yani evet, ben de bu konuda biraz hassasım galiba. Babamdan almışım bu durumu. Bence her erkek aynı hissi yaşıyordur. Yani en azından yüzde ellisi bunu yaşamıştır yani. Ee, yanaklarından öpmeye korkardım dudaklarına değmesin diye. Tütün kokan bıyıklarımı avuçlarında bıraktım. Şarkılar söyledim gerdanına sessizce. En güzel hatıralarım saçlarında kaldı. Söyleyemedim, o da yarım bıraktı.
Senin mi bu söz?
Evet abi. Yazıyorum ama utanıyorum okumaya. İşte sahnede bir iki tane karalıyorum. Onları da insanlara anlatmak istiyorum.
Peki ee, şimdi bu e, bununla ilgili de bir soru var. Ee, e, ilk albümünden beri Nurettin Rençber, Ahmet Kaya, Neşet Ertaş, Volkan Konak gibi isimlerin daha önce şarkı, söylediği şarkıları seslendiriyorsun. Bu yüzden e, cover şarkıcısı tanımlaması da yapılıyor. Bu konuyla ilgili gelen eleştirilere tepki veriyorsun. Kendi bestelerinin olmaması bir dezavantaj mı? Bu acaba kalıcı olman konusunda bir engel mi? Ve şimdi soruyorum, kendi şarkılarını söyleyecek misin?
İlk albümümde var dört tane şarkım. Kendi bestelerim ve gitarcımla beraber yazdığım.
Hı. Hı.
Ee, biz ilk albümü çıkardığımız zaman e, Sen e, şarkısıyla e, kendimizi tanıttık ve Feyzullah Eti'nin eseriydi. Başka bir formatla okumuştu. Biz de başka bir format yaptık. Ee, daha e, poplaştırdık diyelim bunu. Ee, evet, bu konuda e, üzülüyorum böyle yorum yapmalarına. Yani covercısın, sen e, hiçbir şey yapamıyorsun. Hayır, öyle bir şey değil. Yani benim çok bestem var, çok sözüm var.
Kim yapıyor bu eleştirileri?